Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Ece Maat, her salı olduğu gibi Maden Dünyası'yla karşınızdayız. Bugün mermer ve doğaltaş kısmını konuşacağız. Stüdyoda konuğum Tüm Mermer Doğaltaş ve Makinaları Üreticileri Birliği Tümmer Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Şimşek var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizinle şöyle aslında genel bir fotoğrafı çekerek başlayalım. Mermerin dününü bugününü konuşalım. Sizinle de program öncesi yaptığımız ufak sohbetten ben biliyorum ki mermer dünyada ilk üçteyiz dediniz. Nereden nereye geldik? Bize bir anlatırsanız hikayesini çok seviniriz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi dünyada evet doğal taşta üç ülkeden birisiyiz. Bu ülkelerden birisi Çin ve İtalya ve bir de Türkiye'miz. Ülkemizde 650 çeşitin üzerinde renklerimiz var. Ve renkler anlamında da gerçekten dünyanın en zengin ülkelerinden birisiyiz. Bunu mesela örneğini verirsek markalaşmış güzel taşlarımız var. Mesela Elazığ vişnesi bugün Beyaz Saray'da, Beyaz Saray'ın tüm içeride kaplamaları yapılmış. Bugün mesela yine Marmara bölgemizde Marmara taşımız var. İnanılmaz uluslararasında bugün tarihe baktığın zaman işte Dolmabahçe'sinden tutun bütün saraylarda Osmanlı döneminde ve hatta Roma döneminde de Marmara taşlarımız kullanılmıştır. Ve aynı zamanda yine denizde travertenimiz var. İnanılmaz yine uluslararası bir marka. Traverten deyince dünyada ilk mesela Denizli akla gelir. Yine Afyon'da beyaz taşımız var. Yine Afyon şekeri dediğimiz taşımız var. Çok güzel. Yine Afyon şekeri dediğin zaman beyaz mermerden bahsedildiği takdirde yine ilk akla gelen Afyon mermeri geliyor açıkçası. Ve yine biz doğal taşta gerçekten dünyada en zengin ülkelerden birisiyiz açıkçası. Bunu da özellikle biz dünyada doğal taşta ciddi bir potansiyele sahibiz. Örnek verirsek 2000 civarında mermer fabrika ocaklarımız var. Bunu yine rakamları olarak söyleyeyim. 1650 civarında fabrika. İrili ufaklı yine 8000 atölyemiz var. 250 bin civarında da yine işletmelerimizde istihdam sağlıyor açıkçası. Bu da dünyada doğal taş ticaretinde açıkçası 20 milyar doların içerisinde Türkiye olarak biz de bunu bir payını alıyoruz açıkçası. Yani biz doğal taşta çok zengin bir ülkeyiz.
Peki, buradan aslında vereceğiniz başka detay yoksa ben rakamları biraz daha detaylandırmak isterim. Yani siz ticaret hacmine dair bazı rakamlar verdiniz ama ihracat ve ithalat ne durumda? Biraz daha bize detaylandırır mısınız? Özellikle şunu da merak ediyorum. Yani tabii mermer deyince, işlenmiş taş deyince hani en büyük ihracat yaptığımız yer bizim Amerika. Dolayısıyla tüm bu işlenmişti.
İşlenmiş de.
Dolayısıyla tüm bu küresel gelişmeler, işte Trump tarifeleri, biz birçok sektörde konuşuyoruz ama şimdi baktığınızda işte dün Çin %10'dan %20'ye çıktı, Avrupa için %25 diyoruz, konuşuyoruz. Bunların etkisi sizin sektörde daha mı fazla hissedilecek? Yani neydi, ne olmasını bekliyorsunuz gibi iki tarafı da sorayım ben size.
Şimdi açıkçası 2024'te biz 6 milyon tonla 1 milyar 900 milyon dolar ihracat gerçekleştirdik doğal taşta. Tabii makineler hariç, bunun doğal taş sektörünün içindeki makineler hariç mermere bağlı. Yalnız şunu da biraz önce belirttiğiniz gibi bu çok önemli. Biz bunu fırsata çevirebiliriz sektör olarak. Avrupa ülkelerinde %25 ek vergi getirildi. Çin'e mesela dün yine Çin'de yine %10'da %20 açıkçası ek vergi olunca da biz bunu doğal taşta da açıkçası fırsata çevirebiliriz. Biz bunu 1 milyar 900 milyon dolar ihracatı inşallah 2,5 milyar dolara, 3 milyar doları daha yukarılara inşallah gerçekten ihracatımızı gerçekleştiririz. Yalnız bu arada da özellikle Çin'de açıkçası blok alıyor. Hindistan'da da blok alımları yapıyor. Yalnız bir dünyada yani siz işlenmiş malzemenizi ihracat yaparken de yanında da bir tarafında da bazen ülkelerde de işlenmiş malzeme satamıyorsunuz açıkçası. Blok olarak satmanız gerekiyor. Bunu birisi mesela Hindistan'dır, birisi Çin'dir açıkçası. Bunlar başta geliyor. Diğer ülkelerde de Avustralya, Amerika ve Avrupa ülkeleri yine aynı da zamanda da Körfez ülkeleri. Biz buralara da işlenmiş malzeme satıyoruz. Mesela Suriye zamanda hiçbir zaman işlenmiş malzeme almıyordu. Blok olarak alıyordu açıkçası. Herhalde yine de orada blok almaya başlayacaklar. Biz inşallah bunu sektör olarak fırsata çevirmeye çalışacağız. Tüm STK başkanlarımız ve ihracatçı birliklerimizden ve aynı zamanda da ticaret bakanlıklarımızdan biz bunu fuarlara katılım sağlayarak uluslararasında biz hem İtalya'da çok önemli bir fuar gerçekleştiriyor ve aynı zamanda Çin'de, Xiamen'de biz fuarlarımızı gerçekleştirip orada da ürünlerimizi en iyi şekilde sergileyip açıkçası ülkemize Dışarıdaki dövizleri nasıl getirebiliriz? Ülkemize nasıl daha katkı sağlayabiliriz? Hep beraber açıkçası çalışıp gayret edeceğiz.
Peki Amerika dışında mesela Hindistan'dan, Çin'den bahsettiniz blok olarak alıyorlar diye. Onun dışında en çok hangi ihracat pazarları dikkat çekiyor?
Şimdi tabii ihracat yani açıkçası bizden yani blok alan Çin çok inanılmazdı.
Hı hı.
Şu an 2024'te ciddi anlamda bir düşüş gerçekleşti.
Hı hı.
Sanki bu sene Hindistan daha böyle sanki böyle talepler, yani arkadaşlarla konuştuğumuzda sanki biraz daha bir artırım yönünde açıkçası hükümetleri biraz sanki onlar izin alıyor biliyorsunuz şeyde.
Hı hı.
Hindistan belge çıkarttırıyorlar. O yüzden sanki Hindistan biraz daha revaçta açıkçası. Ama Çin'de de ciddi anlamda da şu an bir durgunluk var.
Evet, orada kendi iç durumlarından da gayet.
Ama tabii inşaat süreci orada ne olur ne biter açıkçası Amerika'nın yani Trump'ın uyguladığı bu ek vergilerle ne olur ne biter açıkçası hep beraber seyredeceğiz. Ona göre de dünya piyasasında bu şekilde takip edeceğiz. Tabii bugün dünyada da ciddi anlamda da bir ticari savaşlar başladı. Bunu da gerçekten kabul etmek lazım.
Doğru.
Bizim de ülkemiz olarak ciddi anlamda maliyetlerimiz arttı. Bunda da dövizlerimizin gerçekten bir baskı var açıkçası. Dövizde ciddi sıkıntılar var. Yani maliyetlerimiz arttıkça siz bugün Avrupa ülkelerinde ve Amerika'ya siz döviz bazındaki fiyat verdiğiniz zaman bir yıl sonra da yine aynı rakamlarla vermek zorunda. Ama iç piyasada maalesef bizim girdi maliyetlerimiz özellikle bu orman maliyetlerimiz, orman ve bunlar ayrı zaten bir yük.
Hı hı.
Bu ciddi bir maliyetlerimiz artmış durumda. O yüzden de işimiz zor, zor bir süreç. 2024 çok zor bir süreç açıkçası, zor bir yıldı. İnşallah 2025'te hepimiz ümitle açıkçası gayretle çalışacağız, üreteceğiz, üreteceğiz, satacağız yani. Başka çaremiz yok.
Peki şimdi sektörde maliyetleri konuşurken belki kur tarafını daha sonra vaktimiz kalırsa daha detaylandırırız ama orman tarafına dikkat çektiğiniz için ben o tarafı biraz konuşmak istiyorum izninizle. Mevzuat tarafını soracağım. Şimdi burada benim ağırlama fırsatı bulduğum birçok konuk mevzuatlardaki sıkıntılardan bahsetti. Yani burada hem süreç olarak çok uzun sürüyor hem de birçok yerden aslında izin alınması gerekiyor. Sizde de benzer sorunlar var mıdır? Bu anlamda neler aktarırsınız bize?
Ece Hanım teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir konuya değindiniz. Ben buradan okumak istiyorum yanlış yapmayayım diye.
Lütfen.
8 bakanlık, 7 yasa, 87 yönetmenlik, 8 tüzük, 21'den fazla kurum ve kuruluşlardan izin almamız gerekiyor.
Gerçekten seyreden orman izinlerimiz yani neye geliyor biliyor musunuz? Bugün siz eğer bu izinler özellikle doğal taşta geciktiği zaman doğal taş bir modadır. Yani bugün veya dünün kullandığınız taşları, uyguladığınız taşları veya malzemeleri bir 5 sene sonra veya 1 sene sonra, 2 sene sonra yani aynı yani sürebiliyor.
Birkaç sene sürebiliyor mu o süreç?
5 senede projeler devam eden taşlarımız var. Bazen taşlar yani o dönemde kullanıyorsun. Daha sonra da açıkçası bu mimarların isteğinde. Yani şunu söylemek istiyorum açıkçası. Orman izinlerimiz, mevzuatlarımız gerçekten hem maliyet açısından ve aynı zamanda da açıkçası çok ciddi anlamda gecikmelerimiz var. Yani eğer böyle gidilirse açıkçası özellikle doğal taşın önü kesiliyor. Yani neredeyse madencilik ve yani ayrı gayrı yapmadan açıkçası neredeyse yapılmaz hale geliyor. Bunu da tüm kurumlarımız, devletin birimlerimiz ve bakanlıklarımız da açıkçası zaman zaman da bunları da dile getiriyoruz. Geçen de yine maden zirvesinde Sayın Enerji Bakanımız Alparslan Bayraktar Bey de açıkçası kendisi de sağ olsun bunu dile getirdi.
Peki var mı kendisi dile getirdiyse bundan sonra bir mevzuat tarafında düzenleme gelmesini bekliyor musunuz?
Tabii şimdi bizim özellikle 16.
Hem ilerisi için hem belki 2025 için.
maddeyle ilgili bu verilebilir verilmez orman meselesini de ve özellikle de verilebilire çevirdik. Ama yalnız özellikle burada da doğal taşın ormanların içerisinde kullandığı binde 0,5, yani dışarıda millet kıyameti koparıyor ya, hani ormanlar bitti, şöyle oldu, böyle oldu deniliyor ya. Bakın dünya şu an Türkiye'deki tüm madencilerin binde üçünü, yani binde üçünü kullanıyorlar. Tüm madenci. Bunu devlet su işleri var, bunun köy hizmetleri var, efendime söyleyeyim karayolları var, diğer madenciler var, mermerciler var. Devletin kurumları da dahil. Bakın orman arazileri, yani belki ormandır veya değildir. Tamamen orman alanlarında binde üçünü kullanıyoruz açıkçası. İnşallah şu an görüşmeler devam ediyor. Sektörümüzün önünü inşallah açarlar. Biz de gerçekten eğer böyle bu şekil giderse biz açıkçası ithalata dayalı olacağız. Biz o zaman ne yapacağız? Doğal taşımızı da diğer madenlerimizi de ithalatını gerçekleştireceğiz. Bakın 60 milyar dolar bugün altın ve diğer madenlere 60 milyar dolar ithalatımız var. Bunlar halbuki hepsi yerin altında bizleri bekliyor. Açıkçası biz bunlara bekçilik yapmayalım. Biz bunu ekonomimize kazandıralım diye düşünüyorum.
Orada binde 3 dediniz. Yani burada herhalde binde 3 dediniz değil mi?
Evet, binde 3.
Orada herhalde önemli olan kısım daha sonra rehabilitasyonunu doğru yapmak diye düşünüyorum.
Bunu tabii ki biz şöyle söyleyeyim.
Ormanlara açıkçası zaten arazi izin bedelleri var, bunun projesi yapılıyor. Tabii ki yapmayanlar vardır, mutlaka vardır ama gerçekten ödenen paralar, ödenen ücretler tekrar rehabilitasyonu yaparak bunu hem Orman Bakanlığımızın hem Enerji Bakanlığımızın da bu taraftan da şu an bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki dönemde daha bilinçli, daha sağlıklı, hep beraber ülkemizde daha doğru bir madencilik şu an yapıyoruz. Ama bunun daha iyisini yapmaya gayret edeceğiz açıkçası.
Peki Tüm Mermer Doğaltaş ve Makineleri Üreticileri Birliği, tümmer neler yapıyor bu anlamda? Biraz bize faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Şimdi tabii tümmer 20 tane derneği olan bir kuruluş. Biz de çatı kuruluşuz. Merkezimiz Ankara'da. Biz tabii ciddi anlamda tehlikeli bir sektörde açıkçası işletmelerimiz var. Neticede madencilik daha da açıkçası işletmelerimiz var. Madencilik deyince zaten o da riskli grubunun içerisinde açıkçası. Mesela biz tümmer olarak bir proje gerçekleştirdik. İş güvenlik projesi Çalışma Bakanlığımızda, Avrupa Birliği'nde. 400 projenin içerisinde 37. olduk açıkçası. Bu da açıkçası hem TÜMMER'in ekibiyle beraber, çalışma arkadaşlarımızla beraber biz 400 projenin içerisinde 37. olduk. Bu da açıkçası gurur verici. 400 tane yine insanımızın 160, 300, 360 kişiye de yine iş güvenliğiyle ilgili ailelerini ve kendilerini eğittik açıkçası. 200 kişi Muğla'da, 160 kişi Sivas'ta hem ailelerini hem çocuklarıyla beraber bunları eğittik. İnşallah bundan sonra da yine tümmer olarak biz bunları bölgede zaten bölge çalışmalarımızı da yapıyoruz. Bölge toplantılarımızı da devamlı yapıyoruz. Bunları da inşallah ilerideki dönemlerde yine eğitimlere devam edeceğiz açıkçası. Tümmer yine 18 STK'nın içerisinde maden platformumuz var. Tüm kamu kurumlarımızdan çalışmaları yakından, kanunları yakından takip ediyoruz. Hem ithalatta hem ihracatta ciddi anlamda bunları da takip ediyoruz. Tümmer bu arada özellikle doğal taş sektörümüzden 6 Şubat'ta ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. Buradan bir kez daha ülkemizin başı sağ olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. İnşallah böyle bir daha felaketler, böyle bir acılar inşallah yaşamayız. Biz TOKİ Başkanlığımızda, Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan iletişime geçtik. Bu arada da yine TOKİ konutlarımızda da şu an ithal taşlar kullanılmıyor. Tamamen bölgesel taşları kullanılıyor. Aslında biz
Daha önce ithal kullanılıyor muydu?
daha önce kullanılmaya başlandı. Sağ olsun TOKİ Başkanımıza da burada Çevre Şehircilik Bakanımıza da bir kez daha buradan da teşekkür ediyorum. Özellikle Biz bunu her toplantımızda, her televizyon programlarımızda, her basında ve birebir görüştüklerimizde açıkçası her bölgenin kendi renklerini, kendi bölgenin taşlarını ve oradaki yöre taşların ürünlerini kullanılmasına fayda var. Hem oranın esnafına hem oranın renkleri açıkçası bölgedeki girdiğin zaman o şehre o bölgenin renkleriyle, bahçeleriyle, parklarıyla süslendiği zaman açıkçası bu da insana keyif veriyor. Ama özellikle de buradan bir kez daha söyleyeyim Ece Hanım. Bugün kamu kurumlarımızda, hastanelerimizde özellikle yerli ürün, yerli taşlarında kullanılmasına fayda var diye düşünüyorum.
Peki bir de aslında fuarımız var. İzmir'de gerçekleştirilecek Doğal Taş ve Makine Teknoloji Fuarı 9-12 Nisan'da. Oldukça da önemli bir fuar. Detaylar sizden dinleyelim.
Teşekkür ediyorum. İzmir Fuarı çok önemli. Sevgi yolundan başlayan bir hikayesi var. 35 yıllık, 35 yıl olmuş inşallah bu sene. Ama 30 yıldır uluslararası bir fuar gerçekleştiriyor. Makine ve doğal taş ve makine teknoloji fuarı. Aynı zamanda da sadece doğal taş değil, mermer makinaları da açıkçası burada ve diğer iş makinaları da burada sergileniyor. 1100 üzerinde firmalarımız, katılımcı firmalarımız var ve dünyadaki en büyük 3 fuardan birisini İzmir'de gerçekleştiriyoruz. Ülkemizde gerçekleştiriyoruz. Gerçekten gurur duyulacak bir fuar. Buradan bir kez daha teşekkür ediyorum bu fuarda emeği geçenler, büyüklerimizden. Gerçekten bugün bu fuarlardan birisi İtalya'da Verona'da yapılıyor. Birisi de Çin'de Xiamen'de yapılıyor.
Zaten ilk üç.
Birisi de ülkemizde. Hatta ben hep şunu söylüyorum. Bana soruyorlar, başkan diyor biz kaçıncı sıra? Biz bir numarayız diyorum. Biz en iyisiyiz diyorum. Bunu her platformda, her yerde söylüyorum. Evet, biz dünyadaki en büyük fuarlarında gerçekleştiriyoruz. 9-12 Nisan'da sizleri de buradan davet ediyorum. Gelin misafirimiz olun. İzmir'de, siz de İzmirlisiniz herhalde. Evet. Sizi misafir etmek isteriz. Oradaki gerçekten doğal taş renklerimizin neler çok güzel emekler yapılıyor açıkçası. Bu 9-12 Nisan'da fuarımızın ülkemize hayırlı olmasını diliyorum açıkçası. Biz çok ümitliyüz bu fuardan. Çünkü 2024 zor bir yıldı. İnşallah 2025'te biz sektör olarak daha başarılı, daha verimli, Güzel bir fuar olmasını diliyorum sektörüme. Buradan da hayırlı olmasını diliyorum açıkçası.
Şimdi 1100'ün üzerinde katılımcı dediniz, oldukça önemli. İhracata da elbette destek sağlıyor böyle fuarlar. Biraz daha o tarafları detaylandırarak son böyle bir 3-4 dakikalık vaktimiz kaldı ama ben isterim ki daha iyiye gitmesi için sektörde ne gibi sorunlar var orayı biraz daha detaylandıralım. Sizin söylediklerinize şöyle bir bakacak olursak. Mevzuat dediniz. Mevzuat tarafını biraz daha detaylıca konuştuk ama onun maliyet kısmına gelecek olursak orada yine de sizin sanki bir avantajınız var, onu sormak istiyorum. OMREK kodu kısmını soracağım. Siz oradan muafsınız sanıyorum, değil mi?
Teşekkür ederim. OMREK doğal taşta daha önce de kanunda vardı açıkçası. OMREK koduna göre bütün mermer ruhsatlarımız açıkçası hazırlanması gerekiyordu. Buradan bir kez daha hem MAPEG Genel Müdürümüze ve ekibine de bakanlığımıza, Enerji Bakanlığımıza ve burada da yine 18 STK'nın bu gayretiyle oldu. Doğal taş sektörü biliyorsun uluslararasındaki bir borsasında karşılığı olmayan bir ürünümüz açıkçası. Bunu da uluslararası yani OMREK koduna göre eğer bir firma ve eğer uluslararasında bir kredi çekecekse, bir finans kuruluşunda veya iç piyasada da fark etmez, bir kredi alacaksa o finans kuruluşuna açıkçası OMREK koduna göre hazırlanması gerekiyor. Ama bu gönüllüye esas bağlandı açıkçası. Çünkü doğal taş şöyle, doğal taş mecburi bir şey, o malzeme olmadığı için, bunun alternatifi çok olduğu için açıkçası burada da sağ olsun Sayın Bakanlığımız da açıkçası bunu da bizi muaf tuttular bu işten. Bu da sektöre açıkçası 1 milyar dolar civarında bir ek yükten açıkçası kurtulmuş oldu. Ama tabii bu şu demek değildir. Ya nasıl olsa biz bunun UMREK koduna göre zaten doğal taş mecburi değildir. Ama UMREK koduna göre eğer bir finans kuruluşunda bir kredi alacaksanız UMREK koduna göre bunu açıkçası ruhsatınızı ve oradaki sahayı hazırlamak zorundasınız. Çünkü yoksa karşı taraftaki size verecek paranın nereye gittiğini, bunun karşılığı nerede olduğunu açıkçası bilmesi gerekiyor. Çünkü UMREK kodu çok önemli. Uluslararası finans kuruluşlarından yanılma şansı sıfır olması lazım ki, çünkü güvenli bir rapor.
Tabii.
Çünkü bu uluslararası bir geçerliliği olduğu için o yüzden de doğal taşta açıkçası bundan muaf tutuldu. Tabii bu da bizim sırtımızdan açıkçası bir miktar da olsa bir yük açıkçası.
1 milyarlık ek. Ama ona rağmen 2024 zor geçti dediniz. Orada en sizi zorlayan maliyet kalemi neydi diyeceğim. Az da bir vaktimiz kaldı ama kur tarafından mı bahsedersiniz burada? Yani orada ne bekliyorsunuz?
Teşekkür ederim. Özellikle kur tarafı tabii çünkü ciddi anlamda iç piyasamızda bir yük ve kur baskısı var açıkçası ihracat tarafından. En azından bunu desteklenmesi lazım.
Mesela burada da biliyorsunuz yine EYT'lerle ilgili emekli olan arkadaşlarımız, mesela orada da yine Çalışma Bakanlığımız %10 açıkçası burada bir destek verildi. O destek geri alındı. En azında da burada da yine yani hangi kalemlerde nasıl destek verilirse açıkçası onu arayış içerisindeyiz ama yine tabii geliyor geliyor yine de finansa dayanıyor açıkçası. Gerçekten şunu söyleyeyim. Bizim maliyetlerimiz ülke olarak ciddi anlamda tavan yapmış durumda.
Evet.
Sektörümüz de bu arada burada gerçekten sıkıntıları var, ciddi sıkıntıları var.
Peki.
İnşallah buradan da bilmiyorum yetkililer bizi duyuyor.
Peki. Varsa bir iki cümleyle alayım.
Evet, teşekkür ederim, onu söyleyeyim.
Tamam.
Ben tüm sektörümüzün, ülkemizin Ramazan'ı mübarek olsun. Ve önümüzde de yine Ramazan bayramı var.
Evet.
Tüm İslam alemin, tüm ülkemin Ramazan bayramını kutluyorum. 9-12 Nisan'da da tekrar yine uluslararası fuarımız var. İnşallah hayırlı, bereketli, bol kazançlı diliyorum.
Evet.
Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Tümmer Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Şimşek, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Biz hızlıca Maden Dünyası'nı noktalayalım.